Bakar mısınız bana? Bu bir polis aracı ve siz buna ceza kesemezsiniz.
Sadece işimi yapıyorum.
Ben bir polis memuruyum.
Aracı çekin.
Olamaz.
Park cezası.
Arkadaşlar geliyorum birazdan.
İsmail. Ha. Yapma artık şunu.
Olamaz. Tam da bir soygunun ortasındaydım. Ama tutuklu nerede? Neler oluyor? Nerede? Aa, nereye gitti ki acaba?
Kuma buldun ne ya? Neyse hayatta kalmaya geliyor. Her şey yıkılıyor, biz denize kalıyoruz bir tek. Tamam biliyorum oyunu, gösterme.
Şimdi cumbanı al.
Yetişmedi bana. Bana dal. Ha, küçükmüş bu da. Bu oyunda ilk önce bir sürü o tahta veriyor.
Ne?
Daha tahta vermiyor. Bundaki en kötü olan şey bu. Ne almak istiyorum? Kill değil. Alsana ya. At. Gelsin. Oyun mu yetmiyor? O yetmiyor. Hayda. Şunu al.
Mandalina ayağımdaymış.
Almadı ya. Gel buraya. Alamadım. Varmış. Aa, aynısı. Belki bundan bir şey çıkar. Bir şey çıkmadı. Ve tak tak iyi falan şeyler verdi. Aha. Şu çok önemli. Bundan çok fazla bir şey çıkıyor. Aha. Gel buraya. Gel. Fazla şey. 2. Çiğ balık yiyin. Tamam. Çantaya gir. Kullanma. Çık. Görev yaptım ama ya. Yeni ne? Ha, o yeni mi?
Yeni mi o?
O yeni yeni.
Yeni gelmiş. Telefonunu bırak da bu videoyu izle.
Ben buradan izleyeceğim. Arkadaşlar en son kanalımdaydım. Kanalıma bakıyordum. At kafası izleyeceğiz şimdi.
Olmuyor gördüğünüz gibi. Demek ki basılı tutmamız gerekiyor. Oğlum ne yaptın be? Daha çok kötü şeyler oldu. Masa nereden geldi bu arada? Çok abi masa kırıyoruz biz. IKEA yazıyor burada. Bu acaba ne ki ya? Ikea olmasın? Ikea hepinizi öpe ya. Allah tanıyorum Allah. Sanki öyle geziyoruz ya. Allah belanı versin masa gibi. Allah canına Masa gibi. Tamam, diğerleri de 3 tane daha açalım bakalım ne gelecek. Frog geldi, yani kurbağa. Kurbağadan çok uzaylıya benziyor. Sıradaki petimiz ise yine kurbağa. Ve bir sonraki petimiz ise ulan canısı. Canısı.
Show me your moves.
Simulator oynayacağız. Yani bu oyunda dünyada en çok acı sos tüketen insan olmaya
Melek Cebrail Meryem'e bir bebeğin olacak dedi. Meryem
Acı sos tüketmeye çalışır bilmiyorum. Yine saçma bir amacımız var. Yani bu kadar acı sos tüketmeye
Mouse'a bastığımda olmuyor gördüğünüz.
bilmiyorum yani. Her neyse, sırada günün
Sosları yedi, arkadan kalp bıraktı. Çok tuhaf gerçekten. Şimdi altta rage yazıyor, yani öfke demek. Buna bas. Aa, elime bir şey geldi lan. Elime acı sos verdiler gördüğünüz gibi. Şimdi R'ye basacağım.
Olur abi ya. Senden ne
Sen de mi açma?
Oğlum ne yaptım ben? La çok kötü şeyler oldu. Masa nereden geldi bu arada? Abi masa kırıyoruz biz. Şimdi bir dakika, masa kırdıkça Lego gibi bir şey geliyor. Gördüğünüz gibi 7, 8 oldu, 9 olacak şimdi. Ve gördüğünüz gibi kafam yanıyor lan. Bu kadar acı sos bana gerçekten fazla. Şimdi bir dakika, bu 15 olunca ne olacak? Dolacak değil mi? Evet, doldu. Doldu. Ben bunu ne yapacağım? Idea yazıyor burada. Bu acaba ne ki ya? Ikea olmasın? Ikea hepinizi öpe ya. Şimdi sat diyor, bir dakika. Yanımızda 15 tane bu kırmızı Lego parçacığından var. Diyor ki 15 tane getirirsem 15 tane coin veriyormuş bana. Yani para veriyormuş. Hemen satalım. Gördüğünüz gibi 15 coin'im oldu. Bu coin'le ne yapabilirim ki lan ben? Oğlum biz neden masa kırıyoruz böyle? Nasıl bir amaç bu ya? Allah yanıyorum Allah! Ulan sanki öyle geziyoruz ya. Allah belanı versin masa gibi. Oyunun çok acayip bir mantığı varmış gerçekten. Şimdi burada şoparımız, yani şopumuz var. Ben niye buna şopar diyorum hep? Burada masaları
Arkadaşlar bu kadar yeter. Video da izledik zaten. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.